Bugün güzel bir gün. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler açıyor. Böyle günlerde senin gibi çocuklar cehennemde yanmalı.
Bir adım kaldı, son yaklaştı. Yürüyeceksin kararlılığına, geriye dört kişi kaldı. Sonuna hazırlan, dostların gibi geçireceksin iyi zaman.
Çocuklar bakmaz kurallara ve benim gibiler değildir kolay lokma. Durmak yok, körlükle ateşi. Başla pis kardeş katili.
Yapabiliyorken gel ve bana saldır. Ama sen bile sonundan kaçamazsın. Oldukça yorulduğunun farkındayım. Ama öldürsen de karşındayım.
Kazanamazsın, buradayız birlikte. Savaşacağız salonun içinde. Sıfırlayacaksın her yenildiğinde. Ve ben burada olacağım geldiğinde. Sen yapıldın, sevgiden, sevgiden, sevgiden. Sevgiden, sevgiden, sevgiden.
Son bulmalı, burada bitmeli. Bu dediklerim bir kulağımdan geçti ve gitti. Kardeşini aldım bir şans bile vermeden. Sence ne değiştirirdi eğer seni dinlesem?
Yapabiliyorken gel ve bana saldır. Merhametim bu konunun dışındadır. Piyonların gibi başlayacağımı sandın. Kardeşime acımadın, potalandın.
Sen bütün dostlarını yok ettim. Her şeyi silmek için buraya geldim. Savaşa devam, kaçamazsın sondan. Sonuçta muzaffer olacağım.
Sen yapıldın, sevgiden, sevgiden, sevgiden. Senden daha güçlüyüm ben.
Sevgiden, sevgiden, sevgiden. Senden güçlüyüm. Sevgiden, sevgiden, sevgiden. Yalandan ibaret. Aa, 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 aa.